A101 6 Mayıs 2021 kataloğu çıktı arkadaşlar. Yine indirim vaktinde ilk kez ve gerçek ürünleri tek tek inceliyoruz. 6 Mayıs'ta kesin olarak gelecek ürünler arasında ilk sırada Güral Porselen'den 36 parça kare kahvaltı seti var. 6 kişilik bir ürün. Görseldeki ürün gelecek. Fiyatı da 449,95. Papatya kahvaltılık olacak. Ahşap standlı bir ürün. Seramik kaseleri var. Toplam fiyat 59,95. Yine Güral Porselen'den tekli porselen ürünler gelecek arkadaşlar. Kaseler, tabaklar her biri 5,95. Canlı çiçek bekleyenler 6 Mayıs'ta kavuşuyor. Para çiçeği gelecek 60 santim uzunluğunda 19,95. Canlı çiçek karanfil de olacak 9,45. Nehirden servis gereçleri olacak her biri 17,50. Canlı çiçek orkide çeşitleri de gelecek her biri 34,95. İkili canlı çiçek zambak da var 9,45. Canlı çiçeklerde Afrika menekşeleri de olacak 7,45. Has cevher buse 8 parça çelik tencere seti olacak 299,95. Taç Aksu döküm tava geliyor 26 santim çapında 109,95. Yine Aksu'dan döküm kek kalıbı çeşitleri olacak her biri 79,95. Lav'dan Armonia'da maya seçenekleriyle çay seti olacak 12 parça 29,95. Keramika'dan Anneler Günü çerezlikler olacak 5,95. Kupalarda yine Keramika'dan adet fiyatı 6,95. Makrome saksılar var 6 litrelik, farklı renkleri de var 9,95. Aksu'dan sahan seti gelecek üçlü takım 16 18 20 santim, toplam fiyat 169,95. Yuvarlak metal ikili kutu çeşitleri olacak, farklı desenleri var 15,95. Lav'dan kahvaltı tabakları da olacak 195 cc 3,50. Yine Aksu'dan döküm basık tencere var 26 santim çapında 149,95. Derin tencerede Aksu'dan gelecek 24 santim 149,95. Lav Armonia'da Maria serisi tatlı kaseleri var 3,50. Askılı balkon saksıları olacak 6,5 litrelik 12,95. Bu arada arkadaşlar sadece resmi ürünlerin videolarını yapıyorum sizler için. 6 Mayıs'ta tamamı gelecek. İçinizde şüphe olmasın. Beğeni atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Ayaklı kapaklı cam şekerlik de geliyor. 33 santim çapında 24,95. Lav'dan 240 cc saklama kabı çeşitleri 3,50. Nehir ürünleri var demiştik. Tatlı kaşığı ya da tatlı çatalı çeşitleri 3,95. Yemek kaşığı çatalı her biri 4,95. Çay kaşıkları da Nehir'den 2,95. Dik kenarlı ya da desenli seçenekleriyle cam tabaklar olacak renk renk. 21 santim çapında her biri 3,50. Lav'dan kavanozlar var 1400 cc 11,50. 1000 cc olanlar da gelecek 9,95. Çoklu resim çerçevesi çeşitleri var 10,95.
Juno'dan kadınlar için ayakkabılar 37-39 numara aralığında 24,95. Arzum Clean Compact Cyclone süpürge gelecek, 3 yıl garantisi var, 890 watt gücünde 599 lira. Mix Floor'dan 2 litrelik orkide toprakları olacak 5,95. Arzum'dan Nuvo saç maşası olacak, seramik kaplı plakaları var 89,95. Arzum Nuvo saç düzleştirici de gelecek, LED ekranlı bir ürün 179 lira. Arzum Mixtec Multi Blender seti var, fiyatı da 329 lira. Lav'dan maya şekerlikler 5,95. 345 cc meşrubat bardaklar 4,50. Şallar da gelecek yine kadınlar için 70 santime 170 santim 14,95. Ortopedik boyun yastıkları 44,95. Juno'dan kadın terlik çeşitleri de olacak 11,95. Singer dikiş makinesi de geliyor, 2 yıl garantisi var 649 lira. Flavel'den Türk kahvesi makinesi gelecek, ikili set, 1 litrelik su haznesi var. Pişme algılama teknolojisi de var. Fiyatı da 999 lira. Piranha'dan Bluetooth Nostalji Pickup 249 lira. Toshiba'dan 3 yıl garantili 139 ekran Ultra HD Smart LED TV gelecek 4299 lira. Bir televizyonda Onvo'dan 42 inç 106 ekran Android Smart LED TV fiyatı da 2199 lira. Samsung mikrodalga fırın gelecek 23 litrelik LED ekranlı bir ürün 599 lira. Yine Lav'dan kapaklı şişeler 1200 cc 12,95. Kahve yanı su bardakları var 140 cc her biri 2,95. Raider P13 Blue cep telefonu da olacak 1299 lira. Haylou Solar akıllı saat olacak, nabız ölçüyor, kalori ölçüyor, hava durumu ve müzik kontrolü var 199 lira. Polo Smart'tan yüz temizleme seti gelecek 34,95. Altus'tan buhar istasyonlu ütü 2600 watt gücünde 539 lira. Arzum Violet epilasyon aleti olacak, 2 hız ayarı var, 3 yıl garantisi 119 lira. Kaymaz halılar geliyor, kadife ürünler 120 cm 180 cm 59,95. 6 metrekare olanı gelecek 159 lira. 4 metrekare olanı da var 109 lira. Kiwi'den cam su ısıtıcı olacak 2000 watt gücünde 99,95. Novel tek kişilik nevresim seti var. Görseldeki ürün bir yastık kılıfı bir nevresim 74,95. Çift kişilik nevresim setlerde gelecek 99,95. Çift kişilik pikeler olacak. Farklı renkleri desenleri var 37,95. Tek kişilik pikeler de olacak 29,95. Örme masa örtüleri de A101'e geliyor. 145 santime 220 santim fiyatları 22,95. Jakarlı masa örtüleri de olacak. Bunlar da 180 santime 145 santim fiyatları 27,95.
Kilim olacak 100 santim 200 santim 39,95. Juno ABS valiz çeşitleri kabin boylar 75 lira, orta boylar 85, büyük boylar 95 lira. Piranha'dan kablosuz klavye gelecek, tuş aydınlatma özelliği var 49,95. Piranha'dan Smart TV akıllı kumandası olacak 59,95. Philips'ten de kulak içi kulaklıklar gelecek 39,95. Go Smart'tan 32 GB Smart USB bellekler 29,95. 64 GB olanlar 39,95. Derin dondurucu da geliyor, 6 çekmeceli bir ürün SG markasından, fiyatı da 1899 lira. Flavel'den de büro tipi buzdolabı gelecek 849 lira. SG'den mekanik silindirik termosifon 65 litrelik 769 lira. Piranha'dan karaoke mikrofonlar var. Renk seçenekleri mevcut 59,95. Kadınlar için beşli slipler olacak 19,95. Saten şortlu büstiyer takım var 32,95. Dantelli sütyen takımlar da olacak 29,95. Dantelli ikili boxerlar 9,95. Dantelli bralette gelecek ürünler arasında 24,95. Kadınlar için dantelli toparlayıcı sütyenler de gelecekmiş 21,95. Doremi'den suba çoraplar var 1,75. Soket çoraplar da Doremi'den 1,95. MGS'den oyuncak tepsili hamburger ve dondurma seti olacak 17,95. Sallanan at yine MGS oyuncaktan 74,95. Oyuncak çek çek tamir arabası var 39,95. 11 parça mangal gelecek yine oyuncak 34,95. Çay, piknik ya da market sepeti olacak arkadaşlar 17,95. Oyuncak pırpır uçak 22,95. Arabalı trafik seti 21,95. MGS oyuncaktan kepçeli römorklu traktör geliyor 13,95. Go Kiddy'den de oyuncak ışıklı köpük tabancaları olacak 19,95. Zeka küpleri de Go Kiddy'den 14,95. Çocuk gelişimi kitapları olacak her biri 4,95. Evet arkadaşlar, 6 Mayıs aktüel ürünler bu şekilde A101 markete kesin olarak gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın.